23 Temmuz 2025'te Remember Love dizisinin 6. bölümü Disney Plus'ta yayınlanacak ve izlenimlerimi paylaşmadan edemiyorum. Bu proje bu yaz benim için gerçek bir keşif oldu, incelikli, derin ve gerçekten şehvetli. Her bölümle sizi daha da içine çekiyor ve haftanın ortasında göreceğimiz bölüm özellikle önemli olmayı vaat ediyor. Duyguları açısından bu sadece romantik bir drama değil, hafıza, acı ve ne olursa olsun sevme yeteneği üzerine gerçek bir çalışma. Remember Love'ı izlemeye başladığımda, bunun yine güzel ama yüzeysel bir hikaye olacağını düşündüm, resim uğruna resim. Ancak ilk bölümden itibaren netleşti, burada her şey farklı. Yaratıcılar projeye ruhlarını koydular. Bu sadece aşık olma veya trajediyle ilgili bir dizi değil. Bu bizim kırılganlığımızla, verdiğimiz sözlerle ve kendimizi kaybettiğimizde bile bizimle kalan duygularla ilgili. Görünüşe göre 6. bölüm bir dönüm noktası olacak. Ana karakterler Alex ve Leah'ın hikayesini takip edenler, sonunda travma ve söylenmemiş sözler aracılığıyla kırılgan bağlarının nasıl büyümeye başladığını görecekler. Seçim teması bende özellikle güçlü bir yankı uyandırdı, geçmişte kalmak ya da yeni bir girişim için her şeyi riske atmak. Bir kız olarak, özellikle arkanızda duygusal yaralar olduğunda, reddedilme korkusunu anlıyorum. Leah, kendimi gördüğüm bir imge, güçlü ama yaralı, hassas ama içsel isyan yeteneğine sahip. Bu bölümde, sonunda daha önce sessizce sakladığı şeyi yüksek sesle söylemeye başlıyor ve inanılmaz derecede dokunaklı.